Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte LGS denememizin inkılap tarihi ve Atatürkçülük sorularına beraber bakacağız. Hemen 10 sorumuzdan birincisiyle soru çözümüne başlayalım. Yukarıda Mustafa Kemal'in eğitim hayatıyla alakalı bize bir bilgi vermekte. Manastır Askeri İdadisi'nde okurken tarih ve özellikle Türk tarihi Mustafa Kemal'in ilgisini çok çekiyordu. Tarih sevmesinde ve tarih merakının olmasında hocası Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in etkisi büyük oldu. Mustafa Kemal yıllar sonra bu öğretmeni için minnet borcum var, bana yeni bir ufuk açtı diyerek ondan saygıyla söz etmiştir. Bu durumun Mustafa Kemal'e alanlarından hangilerinde daha çok katkıda bulunduğu söylenebilir? Şimdi burada Mustafa Kemal'in millet sevgisiyle alakalı ve bu doğrudan millet sevgisi olduğundan kaynaklı hani bir milli kültür durumu da tek başına. Çünkü şıklara baktığımda yalnız üçü görmem çok fazla mümkün değil. Şimdi demokrasi bilincinin oluşabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Burada bir seçimle alakalı, meclisle alakalı vesaire bir şeylerin olması gerekiyor. Onun için ben birinci maddeyi sileceğim. Diplomasi tecrübesi dediğim şey de dış politikayla alakalı. Bunu biz nerede göreceğiz? Sofya Ateşe Militerliği sırasında göreceğiz. Yine aynı şekilde demokrasi bilincini de zaten orada Sofya Ateşe Militerliği'nde kazanmış olacak. Buradan hareketle birinci maddeyi dördüncü maddeyi eledim. Şimdi şıklara baktığımda tek maddenin olduğu herhangi bir şık yok. Kafamı karıştıran nokta hani burada Tevfik Bey ile alakalı olarak tarih sevmesinde, tarih merakının olmasında vesaire gibi bir kavram. Milli kültür. Buna bağlı olarak da millet sevgisi durumu da karşımıza çıkacak. Yani milliyetçi duygular kazanılmış olacak. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Evet, şimdi gelelim ikinci sorumuza. Buna göre Osmanlı Devleti'nde ve özellikle Balkanlarda azınlık isyanlarının görülme nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Fransız İhtilal, Balkanlarda azınlık isyanlarının görülme nedenleri arasında hangisi yoktur? Fransız İhtilali'yle ortaya çıkan milliyetçilik akımı ki direkt zaten ben buradan neyi görüyorum? A şıkkının doğru olduğunu görüyorum. Böyle ben buna ulaşırım direkt. Milliyetçilik akımı farklı etnik grupların bir arada yaşadığı Balkanlarda yıkıcı etkilere neden oldu. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu zor durumdan faydalanmak isteyen başta Rusya olmak üzere Avrupalı devletler Balkanlardaki milliyetçilik hareketlerini destekleyerek burada yaşayan azınlıkları Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırttılar. Buradan hareketle ben B şıkkına da ulaşacak mıyım? Avrupalı devletlerin azınlıkları kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmesi maddesine de ben ne yapıyorum? Buradan ulaşmış oluyorum. Devam edelim.
Milliyetçi hareketlerini destekleyerek burada yaşayan azınlıkları Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırttılar. Bu topraklarda yüzyıllarca beraber yaşayan Sırp, Bulgar ve Makedonlar Osmanlı Devleti'nden ayrılmak ve bağımsız olmak için ayaklandılar. Şimdi bağımsız olmak isteği varsa kendilerine ait devlet kurma isteği var mıdır? Kesinlikle vardır. Fakat ben neyi biliyorum? Sanayi devrimiyle Fransız İhtilali'nin veya Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımının herhangi bir bağlantısı yoktur. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? D şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Evet, böylece ikinci sorumuzu da hallettik. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Yukarıdaki tabloda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın madde amaç eşleştirmeleri verilmiştir. Buna göre hangi eşleştirme yanlıştır? Bize bunu soruyor. Şimdi teker teker maddelerin hepsine birlikte bakalım arkadaşlar. 1. Çanakkale ve İstanbul boğazları açılacak. Karadeniz'e geçişlerin serbestçe yapılması temin edilecektir. Siyasi olarak yalnız bırakma. Gene bir diğer şıklara göre hareket edelim. Sınırların korunması ve güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Savunma gücünden yoksun bırakma mı? Kesinlikle ikinci madde doğru. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir. İşgallere yasal zemin oluşturma, şurada tehdit edecek bir durum ortaya çıkması durumu vesaire gördüğümüz kavramdan hareketle ben ne yapacağım? Direkt bu maddeye de ulaşacağım. 2'ye ve 3'ü doğruladık. Hükümet haberleşmesi dışındaki telsiz, telgraf ve kabloların kontrolü itilaf devletlerine geçecektir. Muhtemel bir direnişi önleme kesinlikle bu maddede doğru. Dördüncü maddeye de ben ulaşıyorum. Ama yukarıdaki beni az önce tereddütte bırakan madde. Çanakkale ve İstanbul boğazları açılacak. Karadeniz'e geçişlerin serbestçe yapılması temin edilecektir. Siyasi olarak yalnız bırakma noktası burada özellikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nda bununla alakalı zaten hiçbir madde yok arkadaşlar. Birinci madde ulaşamayacağız madde. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normalde ben birinci maddeyi gördüğüm için sınav içerisinde heyecanla panikle ne yaparım? Direkt A şıkkıdır diyerek hiç bakmadan, şıklara bakmadan işaretlerim geçerim. Ama ne yapacağız? Soruyla beraber aynı şekilde numaralı şıkları çok dikkatli bir şekilde okuyacağız. Çünkü bu sefer sıralama sondan başa doğru olmuş. A4, B3, C2, D1 şeklinde. Ben ne yaptım? Birinci maddenin yanlış olduğuna ulaşmıştım. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? D şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Evet, bu şekilde 3. sorumuzu da halletmiş olduk. Şimdi gelelim beraber 4. sorumuza arkadaşlar. 4. soruya birlikte bakalım. Mustafa Kemal'in bu konuşması onun aşağıda verilen sözlerinden hangisiyle ilişkilendirilemez? Mustafa Kemal Sivas Kongresi günlerinde yaptığı bir konuşmada İstanbul'dakiler ve buradaki mandacılar umutsuz ve hasta insanlardır. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Bir milletin istiklal hakkını aramasından ve bu yolda gerekiyorsa son damla kanını akıtmasından daha doğal ne olabilir? Şerefsiz ve istiklalsiz esir bir milletin çocukları olarak yaşamak yerine kahramanca ölmek elbette bize yakışan seçimdir demiştir. Hangisiyle ilişkilendirilemez diye bize soruyor. Ya istiklal ya ölüm. Yukarıda bu kahramanca ölmek. Kesinlikle burada ya istiklal ve ya ölüm. Biz Türkler tarih boyunca hürriyet ve istiklal timsali olmuş bir milletiz. Bağımsızlık vurgusu. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Kesinlikle Mustafa Kemal Atatürk'ün burada mandacılığa karşı çıkması, bunları umutsuz ve hasta insanlar olarak belirtmesi kesinlikle gene ben D şıkkına dolaşıyorum. En büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır. Eğitimle, öğretimle alakalı. Şimdi burada şu madde veya şu söz kafanızı karıştırabilir. Umutsuz ve hasta insanlardır. Bunun başka bir açıklaması yoktur vesaire gibi şeyler. En büyük savaş cahilliğe karşı. Bunu bir cahillik olarak düşünebilirsiniz. Ama tabii burada Mustafa Kemal'in vurgusu cahillikle alakalı değil. Burada vatan sevgisi vurgusu gerçekleştirilmekte. Onun için bu sorumuzun cevabı da ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak. Yukarıda verilen anlaşma, yukarıda özellikleri verilen anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? TBMM'nin ilk siyasi başarısıdır. Ermenistan Sevr Anlaşması'nı tanımayan ilk devlet olmuştur. Ermenistan Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet olmuştur. Ben Ermenistan kavramını gördüğümde, TBMM'nin ilk siyasi başarısı kavramını gördüğümde nereye gideceğim arkadaşlar? Gümrü Anlaşması'na kesinlikle gideceğim. 5. sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Ankara Anlaşması 1921'de Fransızlarla imzalanmıştı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra ve Güney Cephesi tamamen kapanıyordu. Afgan Dostluk Anlaşması TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan ve neyin ardından? 1. İnönü Savaşı'nın ardından imzalanıyordu. Moskova Antlaşması Sovyet Rusya'yla ne olacak? 1. İnönü Savaşı'nın ardından imzalanan bir anlaşma olarak yine karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik 6. soruya. Bir sıralama sorusu. Doğrudan bilgi gerektiren bir soru olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu soruya ne yapacağız? Hep birlikte bakacağız. Evet.
Şimdi sıralamasını beraber yapacağız arkadaşlar ve çok rahat bir şekilde çıkartacağınızı düşündüğüm bir soru. Hangisi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya, Büyük Taarruz. 5 tane savaşı sıraladık. Şimdi o zaman ilk önce ilk sıraya yerleştirecek olan hangisi? 4. Birinci İnönü'nün ardından ikinci İnönü'yü yerleştireceğiz. 4'ün ardından 2. İkinci İnönü Savaşı'nın ardından, gerçi özür dilerim, hemen bakın bir şeyi karıştırdık. Direkt ben de burada hata yaptım. Hemen düzelteceğiz. Birinci İnönü, ama burada dikkatimizden kaçan diğer bir nokta neresi arkadaşlar? Birinci İnönü'nün ardından Londra Konferansı'nı benim buraya eklemem lazım. Yani 4 ve onun hemen ardından birinci maddeyi. Birin ardından neyi koyacağız arkadaşlar? İkinci İnönü'yü koyacağız. 4, 1, 2. Ve daha sonrasında da 4, 1, 2'nin ardından ikinci İnönü Savaşı'nın ardından da son olarak hangisini yerleştireceğim? Kütahya Eskişehir Savaşlarını buraya yerleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Ve o da nerede karşımıza çıkacak? 3. maddede karşımıza çıkacak. Şimdi şıklara baktığımızda sıralamaya en uygun olan ilk sırada 4 1. İnönü Savaşı. 1. İnönü'nün ardından Londra Konferansı, sonra 2. İnönü ve en son Kütahya Eskişehir. Hangi şıkta doğru cevabı görüyorum? B şıkkında doğru cevabı görmekteyim arkadaşlar. Sorumuzun cevabı ne olacak? B şıkkı olacak. Evet, 6. soruyu da böylece hızlıca ne yaptık? Geçmiş olduk. Şimdi gelelim 7. sorumuza. Yine direkt bir bilgi sorusu. Siz orada yalnız düşmanı değil, Türk milletinin makus talihini de yendiniz. Mustafa Kemal bu sözü hangi savaştan sonra söyleyecek? İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra söyleyecek arkadaşlar. 7'nin cevabı da B şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Geldik 8'e. Çocuklar laiklik ilkesinin, Merve öğretmenin sözleri, çocuklar laiklik ilkesinin Türk toplumuna kazandırdıkları ile ilgili neler söyleyebiliriz? Hangisi, hangi öğrenci Merve öğretmene yanlış bir bilgi vermiştir? Din ve vicdan hürriyeti anayasal güvence altına alınmıştır. Kesinlikle bunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Kesinlikle. Toplum çağdaş bir yapıya kavuşmuştur. Bunu da aynı şekilde hani bir modernleşme noktası. Ama yine de bekleyelim. Diğer şıkları da bakalım. Çünkü belki inkılapçılıkla bağdaştırabiliriz. Diğer şıkları da görmemiz lazım. İnsanlar inançlarına bakılmaksızın kanunlar önünde eşit hale getirilmiştir. Arkadaşlar kesinlikle C şıkkı da doğru.
D'ye bakalım şimdi. Sorunun cevabı ya B olacak ya D olacak. Herkesin bir dini inanca sahip olması zorunlu hale getirilmiştir. Ama şimdi ben yukarıda ne dedim? Din ve vicdan hürriyeti var dedim. Şimdi bu durum din ve vicdan hürriyetine sığar mı arkadaşlar? Sığmaz. Asla sığmaz. O zaman D şıkkı sorumuzun cevabı arasında yer almayacak. Yani daha doğrusu D şıkkı laikliğin düşünce yapısı arasında yer almayacak. Onun için sorumuzun cevabı ne olacak? D şıkkı olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Ve son iki soru kaldı geriye arkadaşlar. Atatürk'ün yaptığı çalışmalarla alakalı veya Atatürk'le alakalı bazı bilgiler görüyoruz. Bir kare bir de dairemiz var. Karede Atatürk'ün halkçılık ilkesi kanunlar önünde ve toplumsal hayatta kadın erkek, genç yaşlı, zengin fakir herkesin eşit olması gerektiğini savunur. Şimdi şurada görmüş olduğunuz kadın erkek eşitliği noktası. Ben bunu gördüğüm zaman aklıma direkt şu gelsin arkadaşlar. Medeni kanun gelsin. Medeni kanun aklıma gelsin. Atatürk'ün halkçılık ilkesi siyasi haklar bakımından herkesin eşit olması gerektiğini savunmuştur. Şimdi hani burada kadın erkek eşitliği mevzusunda belki seçme seçilme de gelebilir ama dairenin içerisinde yani burada seçme seçilme hakkından bahsedildiği için. Şimdi gelin beraber bakalım. Aşar vergisinin kaldırılması. Bu evet halkçılıkla alakalı ama kadın erkek eşitliğini çok fazla gündeme getiren bir şey değil. Onun için A şıkkını eleyeceğiz. Millet mekteplerinin açılması. Evet hani burada bir kadın erkek eşitliği durumu veya toplumun tamamının eşit hale getirilmesi mevzusu vesaire var. Soyadı kanunun kabul edilmesi noktasını ben daireyle çok fazla ilişkilendiremeyeceğim. C şıkkı medeni kanun kabul edilmesi direkt bu yukarıda söylediğimiz mevzuyla alakalıydı arkadaşlar. Ve dairenin içerisinde de kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi maddesi eklenmiş. Şurada siyasi haklar bakımından herkesin eşit olması gerektiği. Şöyle söyleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce ben derste de bunu söylemiştim size, derste de belirtmiştim. Kadınlar toplumsal hayattaki kadın erkekler toplumsal hayatta medeni kanunla eşit hale geldi. 1930, 1933 ve 1934'te BMV 034 olarak kodladığımız belediye, muhtarlık ve vekillik seçimlerinde kadınlar siyasi haklar elde ettiler. Yani siyasi hakta eşit olma bu kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesiyle bağdaştırılacak. O zaman sorumuzun cevabı ortaya çıktı mı? Kesinlikle ortaya çıktı. Ne olacak arkadaşlar sorumuzun cevabı? C şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Evet, böylece 9. sorumuzu da hallettik ve geldik hep beraber son sorumuza. Önce ben biraz şuraya yakınlaştırayım. Mustafa Kemal'in Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile alakalı söylemiş olduğu sözler.
Parti dini fikirlere ve inançlara saygılıdır. Bu ne olacaktı? Ne kadar Cumhuriyet karşıtı varsa bunların tamamının bu parti içerisinde toplanmasına neden olacaktı arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'yla ilgili söylediği sözlere bakarak durumlardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi ne zaman kuruldu, ne zaman kapandı vesaire herhangi bir bilgi bana veriyor mu? Hayır, vermiyor. O zaman ben 3. maddeyi eleyecek miyim arkadaşlar? Kesinlikle 3. maddeyi eledim. Ülkedeki demokrasi yanlıları için dayanak noktası oldu. Hayır, demokrasi yanlıları için bir dayanak noktası değil. Tam tersi demokrasi düşmanlarının, cumhuriyet düşmanlarının odak noktası haline gelecek. O zaman ben ne yapacağım? Birinci maddeyi de eledim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Yalnızca ikinci madde kaldı. Hemen ben bunu şöyle bir işaretleyeyim. Türk milletinin geçmiş dönemlerde de dini söylemlerle gericilik faaliyetleri yaşadığı maddesi. Hani bu yüzyıllardan bu yana sonsuz yıkımlara içinden çıkabilmek için büyük özveriler gerektiren pis bataklıkları hep bu bayrak gösterilerek sürüklenmemiş miydi mevzusu? İkinci maddeye ben ne yapıyorum? Buradan ulaşmış oluyorum. O halde sorumuzun cevabına ne yaptık arkadaşlar? Ulaşmış olduk. Bu sorumuzun cevabı da ne olacak? A şıkkı olacak. Evet. Böylece 10 sorunun da çözümünü tamamlamış olduk. Umuyorum çok fazla zorlandığınız bir deneme olmamıştır. Artık son dönemece girdiğimiz veya son düzlüğe girdiğimiz bu süreçte hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere.